Mie kozmetik ürünlerini nasıl tedarik edebilirim?
Mie kozmetik ürünlerini kliniklerde veya en yakın eczaneden tedarik edebilirsiniz.
Ürün nasıl ve ne zaman elime ulaşır?
En yakın eczaneye giderek sipariş verebilirsiniz. Siparişinizi verdikten sonra ürün gün içerisinde doğrudan eczaneye kargolanır ve en kısa sürede teslim edilir.
Mie ürünleri hangi depo ve platformlarda bulunuyor?
Mie kozmetik ürünleri farmazon nokta com, eczabi nokta com, novadan nokta com ve farmaborsa nokta com gibi platformlardan güvenilir bir şekilde sipariş edilebilir. Bu platformlar aracılığıyla eczacınız ürünleri temin edebilir. Mie Kozmetik kaliteli, yenilikçi ve tüketicinin ihtiyaçları doğrultusunda ürünler geliştirerek sektörde alanlarında uzman kadrosu ile modern ve hijyenik koşullarda ve Avrupa standartlarında üretim yaparak lider olma hedefi ile yoluna devam etmektedir.